Çünkü bunlar hata yaptı <laughs> ve <laughs> istemeden adam trolledik. Yürü lan, bir SS alalım bari. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Ben dörtlü girmek istedim. Dörtlü daha zevkli olur. Bu arada takımım sağlam yani. Zaten kesine koymuşumdur size. 40K'lık adama vardık. Tamam abi. 2 40K yok eder. Mükemmeliz arkadaşlar. Hadi madem beraber gidelim. O 43K ise biz de 40K'yız değil mi lan? Aynen öyle. Yani arkadaşlar dadifliğimizi konuşturalım ya. Ciddiyim. Pü, düştüğünü sandım lan bir an. Hadi Ömer, hadi Ömer koş. 3 kişi her halükarda alırız ya. Çık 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 çık. Çok lan çok. Allah'ım yanlış yazdım ya. Neyse. Sen öl. <laughs> O adam kafanızı atlayacak biliyorum ben. Tamam bakın biliyordum. Ya arkadaşlar tecrübe konuşuyor ya. Harbi diyorum bakın. Tecrübe konuşuyor. Ben bu kadar net söylerim. Bu hala bed kaplamanın peşinde. Tamam kapla. Hadi lan kapla lan. Adam sen kaplarsın lan. Oğlum vazgeçtim. Kaplamasan mı? Hop tamam. Hadi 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 hadi. <laughs> Mükemmeliz. Harbi mükemmeliz. Ego tavan. Maviler. Oha, mavi gördüğü her yere yol yapmış arkadaşlar. Mavi azıcık sonra koruma 4 olacak. O yüzden çok yani aksatmamak gerekiyor mavi. Hızlıca yok etmemiz lazım. Yoksa mavi bizi yok eder. Bu kadar basittir. Sen elmasa mı geldin? Gel lan buraya. Ya arkadaşımla vs atıyor. Aa öldü lan adam. Yazık lan. Hayır, drop girdi, aşağı düştüm. Oğlum bizimkiler hala kırmızıyı kovalıyor. <laughs> Yazıklar olsun. Püh, ha, <laughs> fakir kaldık. Bu arkadaş da boşluğa düştü. Şimdi ne olacak? Topumuz fakiriz arkadaşlar. Biz sarı takım olarak dimdirek fakiriz yani. Yapacak bir şey yok. Bu iş böyle. Kırmızı burada. Aha aynen buraya yol yapmış. Yoldan fark ettim. Sırf burada yol olduğu için geliyordum. Sonra bir baktım kırmızı burada. Omega dedim. Aman tanrım. Öyle yaptım yani. Şunu da keseyim hızlıcana. Çalmış. Hırsız. Hırsız. Oğlum altı üstü bir kilimiz olacaktı. Onu da çaldın lan. Mutlu musun lan? Mavi kardeş sen ortayı topladın değil mi? Bak bak. Bak seni biliyorum ben. Sen kesin topladın ama kaçmak zorundayım. Çünkü öleceğim yoksa. Haha, oradan başka birisi gelip seni yok etmez mi? Tamam tamam. Ölme ölme canım kardeşim. Takım arkadaşım öldü be. Hadi Ömer saldırıyoruz. Arkadaşlar Ömer'le beraber yok etme timiyiz biz. Bildiğiniz gibi yani Ömer'le berabersek 40K yani 40K'sına güveniyorum. Aslında güvenmemin hiçbir anlamı yok ama abi. Abo, hemen kaçalım. Dın dırı dırı dırın dırın dı. Arkadaşlar Ömer'le beraber kaçıyoruz şu anda. <laughs> Oğlum dur, şu da benim olsun. Şu da benim olsun. Hadi. Haha, ağla. <laughs> Arkadaşlar mükemmel ya. Base'imizde adam olabilir. Dikkatli olmak lazım. Sen önden git, tamam. Ben de arkayı savunuyorum. Aslında hiçbir şey yapmıyorum. Sadece F5'teyim. Ömer beni bekle. Beni bekle. Bak beklemezsen adamsın sen. Adamsın.
Hayır. Seni neyse sen aldın ya. Offer'ını aldın. Hadi hadi beyler ayaklanıyoruz. Maviyi kıracağız. Dındırdı. Hadi sen oğlum ya. Adam bedimiz kırıldı. Adam hala bed kaplayacak utanmasa ya. Yürüyün lan. Yürüyün lan, az saldırı oynayalım ha. Hadi. Hadi beyler. Oğlum şu güzelliğe bak lan. Hep beraber gidiyoruz ya. Çok havlu. Ben de içiyorum. <laughs> Bunu aldığını tahmin etmiştim biliyor musun? Çünkü rush oynayanlar her zaman zıplama alır abi. Hakikaten bakın bu değişmez bir kuraldır. Rush oynuyorsa bir insan zıplama alıyordur %90. Şöyle çık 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 çık. Öyle atlanır mı? Öyle atlanır mı? TNT'miz var. Ne yaptın? Açılmadı ki tam. Hayır. Hayır. Hayır açtık. Açtık. Hadi kırdı. Bir mavi kırdı. O hayır takım arkadaşlarım. Arkadaşlar öksüz yetim kaldım. Ben buna nasıl dayanacağım oğlum? Oğlum demek sen öldürürsün ha. Arkadaşlar intikam yani soğuk yenen bir yemektir diyeceğim. Ne alaka ben de bilmiyorum ama dedim yani. Bu arkadaşlar bir şey yapıyor. Kaçsam mı ki? Zıplamanın bitmesine 3 saniye kaldı. Kaçalım ya. Harbi diyorum bakın kaçmak daha mantıklı yani. Bu kadar ne söyleyeyim size. Arkadaşlar maviye 3 kişi gittik. Bir kişi geri döndüm lan. Oğlum üzüldüm. Aralarındaki tek seçilmiş kişi bendim. Tek yaşayabilecek o güce, o muhteşemliğe sahip biz çıktık ne yazık ki. Keşke benim diğer takım arkadaşlarım da yaşasaydı yani. Ömer demiyorum bakın. Kim olduğu puanı önemli değil ama keşke bir kişi bak al al bu da elendi zaten. Ben ne yapacağım şimdi? Onu söyle, ben ne yapacağım? Sürpek de bu arkadaşlar. Unutmazsam linkini koyarım ama unuturum büyük ihtimalle. Ben size bu kadar ne söyleyeyim. Bir de set basalım. Yeşiller kalem yok lan. Oğlum adamlar hala bed kapı. Oğlum oyunun sonuna gelmişiz. <laughs> Yeşiller hala bedle uğraşıyor ya. Bak moralim bozuldu. O ortadaki arkadaş kimse ölmeyi hak etti şu anda. Biliyor değil mi? Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Hop hop. Vay terbiyesiz. Sanki vuramayız sana. Oğlum o değil de texture pack cidden çok güzel lan. Oğlum şu güzelliğe bakın. Demir harbi çok güzel gözüküyor lan. Arkadaşlar ben tavsiye ederim ya. Bakın cidden sevdim. Crosshair'ı güzel. Zaten ilk crosshair'ını görünce sevmiştim. Yünü güzel. Her şey güzel lan, böyle kırılıyor. Mavi. Olamaz. Olamaz, adam elmas set ya. Harbi bakın bulaşmamamız daha mantıklı. Gerçekten kılıç basacağım çünkü açıkçası. Kılıç basmayı istiyorum da. Orada da adam var. Ne yapacağız bu işi? Aa, hayır. Hayır no. Oh no. Daha bir ateş topum daha mı var? Hayır. Yaşayabilirim dostum. Yaşayabilirim. Hayata tutunacağım. Olamaz. Olamaz. <laughs> Aa. <laughs> Tamam yaşıyoruz. Tamam. O kadar uğraştık. Bakın bakın arkadaşlar bu kadar çabaladık ve başardık ya. Bu kadar ne söyleyeyim ben size. Oh buradan mis gibi elmas da geldi. Ver babam ver. Arkadan hala adam geliyor. İçeyim en iyisi. Gerçekten ya gelmeyi bıraksa dahi hem ok atıyor oradan birisi. Aman ha diyeyim.
Aman ha diyeyim, adamlar ok almış yani. <laughs> Konuşamadık. Bıdı bıdı. Aha düştü. Lan oğlum ya arkadaşlar target yedik. Sizi adamları kırdık ya, adamlar namus meselesi sandı beni öldürmeye ve ölümüne target attı gördüğünüz gibi ama bir işe yaramadı ya. Bana çok işlemez yani, target neymiş ya. Gel gel, elmas setli ölmemiş, diğeri ölmüş. Bye bye. 6 saniye. Zıplamanın bitmesine son 6 saniye arkadaşlar. Hatta 2 saniye kaldı. Şuradan tutun tutun. Oh mis. Tamam, mükemmeliz. Şimdi <laughs> biz tutunduk da akıllarda bir tane soru var. Ben buraya tutunca ne yapacağım yani, öyle mal gibi tutunduk arkadaşlar. Amaçsızca, hiçbir amacımız olmadan tutunduk yani resmen. Şimdi orada yeşiller var. Yeşiller canlarını sığmışlar yani. Öldürelim ya madem. Yapacak bir şey yok. Kazmamız baltamız sağlam değil ama sorun yok arkadaşlar. Yani her şey kazmada baltada bitmiyor ne de olsa. Şöyle bir atayım. Üstelik 8 tane gap'im var ya. <laughs> Gap'lerime de güveniyorum ya. Gerçekten gap'leri ben severim arkadaşlar. Tam güvenmelik, anlıyor musunuz? De şöyle kaçmam gerekiyor. Şöyle kaçayım biraz. Tamam. Tamam. Hayır. Hadi. Hadi. Hayır. Ho. Aa, o ikisi orada kaldı. Ha, o ikisi orada kaldı. O ikisi orada kaldı. Arkadaşlar bu ikisi burada kaldı. <laughs> Oğlum nasıl oldu lan bu? <laughs> Arkadaşlar bedavaya keseceğim ben bu adamları. Bedavaya keseceğim şimdi. İyi izleyin. Tamamen bedavaya keseceğim. Oğlum çıkamıyor. <laughs> Mükemmel. Yemin ederim çok sevdim. O kadar komiğime gittik şu anda. Harbi çok komiğime gitti. <laughs> Ben bunları salmayacağım. Ben bunları niye salayım ki? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni evcil hayvanlarımız oldu. <laughs> Bing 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 bing. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Adam mısınız lan siz? Arkadaşlar yazık lan adamlara. Harbi diyorum acıdım şu an. Aslında acımadım biliyor musun? O olmuş lan. Niye acıyalım ki arkadaşlar, değil mi yani? Şuna ateş topu falan alalım. Adamların base'indeyim ve çok rahat davranıyorum. Çünkü bunlar hata yaptı <laughs> ve <laughs> istemeden adam trolledik. Yürü lan, bir SS alalım bari. Bakın şu anda adamların base'indeyiz ve istediğimiz gibi SS alabiliyoruz. İnanabiliyor musunuz bu konu hakkında? Heh, inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Olabilir mi böyle bir şey? Dur bir de şuradan alalım. Bir de şuradan çekeceğim size. Aha çıktı. Hayır. Hayır. No. Oh no. Oh no. Nasıl çıktınız oradan? No. Aga be çıktı ya. Oğlum ne güzel. Mis gibi çok sevmiştim lan size. Allah'ım be. Nasıl çıktınız lan? Aga be. Harbi üzüldüm biliyor. Harbi çok üzüldüm. Yani çok saçma gelecek belki size ama cidden kaçmalarına üzüldüm yani. Çok tatlılardı bence. Harbi sevmediniz mi lan siz? Allah'ım ya. Ben çok sevmiştim açıkçası az önceki hayvanlarımızı diyeceğim de bu da ağır kaçacak ya. Gerçekten bakın. Şimdi adam ateş topu atacak.
Düşün. Ateş topu öyle değil, böyle atılır. Bak 8 canın gitti sırf ateş topundan. 8 canın kaldı şimdi de. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Şimdi tekrar gel lan. Oğlum ölürsem ağlarım. Oh be arkadaşlar. Umarım şu videoyu sevmişsinizdir. Ben bayıldım. Açıkçası gerçekten mükemmel bir olay oldu ya. Oğlum adamları resmen buraya hapsettik. Yani hakikaten çok komikti lan. Gerçekten çok komikti. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atın, abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.